Şimdi sizlerle birlikte test çözeceğiz. İlk kanalımdan arkadaşlar. İlk kanalım derken yani ders çöz kanalından arkadaşlar. İlk videosu olacak. Şimdi ben hızlıca bunları yapayım. Ben önceden yapmıştım diyor. Konuşma çizgisi tırnak işareti çünkü artık bir dakika. Çünkü artık top oynamak istemiyorum dedi diyor arkadaşlar. Şimdi çünkü artık top istemiyorum dedi diyor arkadaşlar. Şimdi burada konuşma çizgisi doğru. Tırnak işareti doğru yani çünkü başka kişinin söylediği cümleyi kendi cümlesine alıyor. Ve dedi diyor arkadaşlar. Burada da o yüzden bir dakika bu doğru olacak. Bir dakika fırçayı açayım. Bu doğru olacak arkadaşlar. D işareti. Önce amcam Almanya'da yaşıyor diyor. Burada noktalama işaretleri doğru. Cümleye büyük harfle başlanır. O da doğru. Almanya neden büyük harfli olacak diye sorarsanız Almanya çünkü özel bir addır. O yüzden büyük harflerle başlayacak. Sonra özel adı Almanya olduğu için, Almanya'da olmadığı için özel adı üzerinden bir tane kesme işareti olacak. Sonunda yaşıyor gelecek ve bu da doğru. Şimdi bir dakika. Şimdi Nilgün, pardon Nilgün ne? Nilgün daha sonra arkadaşına döndü diyor arkadaşlar. Şurada döndürün şeyin dikkat bakarsınız orada bir tane iki nokta göreceksiniz. Orada iki nokta olmayacak arkadaşlar. Onun yerine tek bir nokta olacak arkadaşlar. Yani çünkü cümle bitiyor. Neden iki nokta olmaz diye sorarsanız da sonra bir şey anlatmıyor. O yüzden de tek nokta olacak. Bunu da yanlış diyoruz. Bir dakika. Yanlış dedik arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruya geçelim. Dayım askerden döndüğü için heyecanlıyız diyor. Arkadaşlar burada yanlışlıklar var. Onu da size göstereceğim. Şimdi şurada dayım askerden döndüğü içinden sonra nokta gelmemesi gerekiyor. Bu normal düz bir cümle olması gerekiyor. Direkt heyecanlandıktan sonra tek bir nokta gelmesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bunda Y diyoruz. Y dedik. Seni daha önce buralarda görmemiştim dedi diyor. Bir dakika arkadaşlar.
Tamam. Seni daha önce buralarda görmemiştim dedi diyor. Şimdi arkadaşlar burada yanlış olacak. Çünkü arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burası da yanlış olacak. Çünkü görmemiştimden sonra virgül olmayacak arkadaşlar. O yüzden Y'yi işaretliyoruz. Şimdi Başak Burcu'dan daha uzundur diyor. Burada arkadaşlar hiçbir yanlışlık yok. Başak'tan sonra virgül gelmesi gerekiyor. Başak'ın bir de Burcu'nun B'si büyük olması gerekiyor. Burcu kesme işaretiyle dan ayrılması gerekiyor. Daha uzundurun sonuna da nokta gelmesi gerekiyor. Bu doğru arkadaşlar. Ve geliyor. Köyler virgül kentler daha gelişmiş değildir diyor. Köyler kentler daha gelişmiş, pardon, köyler kentler kadar gelişmiş değildir diyor arkadaşlar. Köyün K'si büyük. Sonra virgül gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Sonra kentin K'si büyük olması gerekmiyor çünkü özel ad değil. Bir sürü kentler var. Bizim mesela kedi diyoruz ya. Mesela gördüğümüz bütün kedilere kedi diyoruz mesela. Kediye bir tane ad versek ilk harfi büyük harfle başlamak zorunda. Neden? Çünkü adı özel adı arkadaşlar. Şu köyler kentler kadar gelişmiş değildir diyor. Arkadaşlar bu doğru arkadaşlar. O yüzden D'yi işaretliyoruz. Evet, D'yi işaretliyoruz. Bir dakika. Ha, işaretledim. Şimdi arkadaşlar alta geçiyoruz. Bir dakika, alta geçemedik. Ha, tamam. Fırçayı alayım bir. Tamam. Şimdi işe yarar şey yazıyor ya. Şimdi oraya gitmemiz gerekiyor. Şunu bir inceliğini şu kadar yapayım. Tamam. İşe yarar şey diyor. Altını çizdim zaten. Birazcık daha ince yapayım çünkü anlamazsınız. İşe yarar şey diyor. Şimdi bir gece yarısı derin bir uykuya dalan hoca diyor. O yüzden üzerinden şey kesme işaretiyle y'yi şey ayıracağız. Şimdi ayıralım.
Tamam. Bir dakika arkadaşlar, pek içine sığmadı. Tamam. Şöyle tamam. Ayırdım da pek içine sığmıyor arkadaşlar. O yüzden öyle yaptım. Ondan sonra arkadaşlar ondan sonra virgül işareti geliyormuş arkadaşlar. Virgül işareti geliyor sonra. Şöyle bir dakika, virgülü şöyle ya neden? Ben göremiyorum, o yüzden çok iyi yapamıyorum arkadaşlar. Şimdi hanımı telaşla uyandırır diyor. Sonra orada da nokta koyulacak. Bir dakika, şuraya nokta koymaya çalışayım. Bir dakika, fırçayı kapatmam gerekiyor. Tamam. Fırçayı açayım mı? Şu an buraya da nokta koymak gerekiyor ama şu inceyle bir şey yapalım. Buraya nokta koymak gerekiyor. Nokta koyduk şimdi arkadaşlar. Bir dakika ya. Ben şu zoom'u kaldıramıyorum. Zoom'lu değilmiş. Şimdi fırçayı gene alayım arkadaşlar. Şimdi hanım telaşla uyandırın nokta. Sonra hoca uykulu uykulu sorar diyor. Hoca uykulu uykulu sorduktan sonra arkadaşlar iki nokta gelmesi gerekiyor. İki nokta da şuraya çizelim de kalınlığı çok. Tamam. İki nokta, bir dakika. İki noktayı koyalım şuraya. Tamam. Uykulu sorar diyor. Sonra şey işareti geliyor arkadaşlar. Konuşma işareti geliyor. Ne var hanım, ne diye uyandırıyorsun beni deyince oraya bir tane konuşma işareti geliyor. Sonra ne diye uyandırıyorsun beni de bakalım arkadaşlar, soru işareti geliyormuş. Tamam. Yaptım. Sonra diyor ki arkadaşlar bir dakika. Yani geldim şimdi burada kalksana efendi de tırnak işareti olacak arkadaşlar. Ekleyeyim şuraya, tam ekleyemedim ama. Ekleyeyim. Kalksana efendi, sonra bir daha tırnak işareti. Bir dakika. Tamam.
Der. Diyor aşağı katta tıkırtılar duyuyorum diyor. Sonra nokta geliyor arkadaşlar. Eve hırsız girdi galiba diyor. Şuraya da bir tane şey kısa çizgi gelecek. Tam getiremedim ama. Bir dakika, çok çizdik. Ay bakın şu galibanın yanına çizdim arkadaşlar çünkü tam sığmıyor. Sonra hoca hiç aldırış etmez diyor. Ondan sonra da tek bir nokta geliyor arkadaşlar. Hadi bir dakika, çok yukarı çizdim. Tamam. Hoca aldırış etmez diyor. Ondan sonra tırnak işareti geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Merak etme hanım der diyor. Şöyle bir tane ekleyelim. Eğer işe yarar bir şey bulunursa gidip alırız elinden diyor arkadaşlar. Elinden de ne işareti olacakmış? Ünlem işareti olacakmış. Arkadaşlar bu arada gelmişken şey de atılı şey de yapayım mesela. Şimdi tema 3 yazıyor ya arkadaşlar. Onun yukarısına bir tane cümle yazıyorum arkadaşlar. Diyor ki mesela bak yazıyorum. Eyvah, kalemle yazmak biraz zor. Eyvah. Sonra eyvah'tan sonra ne yazarım? Eyvah. Eyvah kalem kırıldı yazarım. Kalemim kırıldı. Kalemim kırıldı. Ay bunu kalem kırıldı olarak okuyayım şimdi. Eyvah'tan sonra ünlem işareti gelirse kalemin mesela kırıldıktan sonra da kalemden sonra da şey gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Virgül gelmesi gerekiyor. Eyvah'tan sonra virgül geldiyse de sonra ünlem işareti gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Başarılar dilerim. Görüşürüz. Bay bay.